Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Legend of Kingdom Rush oynayacağız. Ona 15 like gelmişti. Bayağı bir sevilmişti. Gördüğünüz üzere hatırlamışsınızdır diye düşünüyorum. O halde başlayalım. Bu videoya 10 like istiyorum. Eğer 10 like gelirse yeni videosunu hemencecik atmaya çalışacağım. Videoları yetiştirmeye çalışıyorum. Bu arada en çok hangisini istediğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çünkü ben hangisini çeksem, hangisi isterler diye düşünüyorum. Ben de bunu yapayım dedim. Zaten çok like almıştı bu. Bugün de bunu oynayacağız. Bu arada eminim ses gelmiyordur. Benim sesim geliyordur da oyunun gelmiyordur. Çünkü sesini ayarlardan kapattım. Çok gürültü oluyor. Ondan öyle. Eğer çok ses geliyorsa söyleyebilirsiniz. Ben ayarlamaya çalışırım. Şimdi şuradan dur. Bu kontrolleri de hatırlamaya çalışıyorum. He. Şu atamaz mıyım? Orada uzaklaşmam mı lazım benim? Dur, şuraya uzaklaşayım halde. Şuraya uzaklaş. Bir şey atamıyor. He, şöyleydi ya. Uf, unutmuşum cidden öyle. Neyse. Tekrardan hatırlarız artık şimdi. Sana zihirli ok atalım. Dur, tamam. Tamam, turu pas geçtik. He. Şimdi ben kılıçlamak istiyorum. Önce şuraya yürürsem kılıçlayamaz mıyım? Dur. Kılıçlayamam tam. O zaman uzağa geri alabilir miyim? Alamıyorumdur. Tamam, o halde bir de kalkan ve boşluğu olmasın. Şimdilik sana vereceğim okçuya. Tamam. Şimdi şövalyede sıra. O da yapamıyor bir şey. Bu sert yumruk gibi şey neydi? Yok, turu pas geçeceğim mecbur. Çünkü bir şey yapamıyorum kılıçlılarla.
Oy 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 oy. Yok, iş biraz bitti. Tamam. Şimdi benim size şunu atmam lazım. Heh. Yok olmadı. Çok ilginç. Dur. Şu anlık ok elimde var. Şuna ok atacağım. Heh. Yok olmadı mı hala? Yani daha yok olmuyorsa. Bu ne? Bilmiyorum yani. Turu pas geçiyorum tekrardan. Abi dev örümcek geldi. Benim hemencecik bir şey yapmam lazım. Saldırı. Artık neyse ki saldırabiliyorum. Abi zormuş ya bu tur. Tabii oyunu çok hatırlamadığım için tekrardan yapmaya çalışacağım. Şimdi şuraya geç. Ona saldır. Hala yok olmadı. Bir tane karakterim illa ki ölecek ya. Vallahi ölecek. Şuna şunu atayım. Devirci de bir başı yerine gelsin. Şimdi okçuya hiç saldırmıyorlar ya. Nasıl oluyor? Şunu atacağım. Çünkü diğerlerinin canı çok azdı zaten. Diğer pas verdiğim turlarda onları öldürebilirim. Önemli olan canı çok olanlar şimdi katmaktı. Tamam. Şimdi sen yok oldun. O da yok oldu. Tamam, şimdi oku şunu atıyorum. Ben tamam. Şimdi turu pas veriyor. Şimdi kendisine kalkan versin. İşte tamam. Şimdi zehirli ok atacağım. Tamam. Bitti. Zafer. Abi zor oluyor bazen turlar ama yapamıyorum yani. Zor. Ama yapabiliyorum. İyi. Neyse şimdi diğeri yerimize gelelim. Keserek yarıp geçin mi? Keserek yarıp geçin.
Çok sayıda solmuş diken bıtkı yolumuzu kapatıyor. Onları büyüyle küçültün. Çevresine bir yol bulun. Keserek yarıp geçin. Düşünüyorum ben. Devam edeyim. Neyse tamam. Gerçi canları az ya. Onları terfi ettiğince tek bir kere o gücünü kullanamıyoruz. O da çok zorlandığımız zaman. Şimdi bunları bir de şey yapabilirim de. Bu neye yarıyor? Neyse onu sonra yaparız. Biraz şu an hepsini bir kere terfi ettireyim. Kabul. Seni de terfi ettireyim. Seni de. Ve seni de. Tamam. Hepsini terfi ettirdim. Tam 4 tane şey vardı. Artık yapamıyorum hiç ama çok iyi oldu bence. Bir kart seçeceğim. Yıldız İmparatoriçe Başrıp. Neyse bir şeyler yaptım işte. Bilmiyorum ne yaptığımı. Yaklaştık ya o kırmızı köy mü neyse yaklaştık oraya. Tam yeni yerimiz. Uf, kurtlar. Bu bir tuzak dedi ve başlıyor. Hadi bitti o. Gitti o. Gitti. Oy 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 oy. Şimdi sen şunu at. Güçlerini o öldü. Şimdi şunu da yok edelim. Ne oldu ya? Neyse. Zehirli ok. O da gitti.
Tamam. Şimdi sıra şövalye. Ay. Neydi bunların adı unuttum ama. Kazandık mı şimdi? Aa, çok basitti ya bu. Basitti basitti. Gerçi böyle kalenin son adımları biraz zor olur gibi düşünmüştüm de zorlaşacak herhalde diye düşünüyorum artık çünkü zor kısımlara gelmeye başladık. Değil mi? Bu arada kaç dakika olmuş ya? Ben bakmıyorum hiç. 9 dakika olmuş bile. Tam 12 dakika gibi bitiririz. Tam dakikada ne zaman olacağını bilmiyorum. Şu maç bitince bitiririz diye düşünüyorum. Şimdi şuradan bu mantarlar çok gerek yok herhalde. Yapma bunu bak, yapma kardeşim. He, adım at bak sen, adım at. He, şimdi bunu seç. Şunu at. Deve, tamam. İşte bir devin canı azaldı. Şimdi bunların yapabileceği bir şey yok gibi. O zaman ben el geçeyim tam. Abi, yaklaştırmasaydım keşke diye düşündüm, şimdi ısırdılar. Ben kendisine kalkan vermesini düşünüyorum karakterimin. Ve şimdi değişik oldu değil mi? Şöyle biraz yakınlaş. Şimdi mecbur şunu atacağım. Tam devam edelim halde. Örümcek yaklaştı. Tamam. Sıra onda artık bunu yapabiliyor. Başka yapamıyordu. O yok oldu be o. Ama karakterim de yok oldu. Şuna bir kılıç vurayım. Tam. Bu da bitti. Şimdi sıra burada. Bu da bitti. Tamam. Tek büyük kaldı. Şimdi zehirli okla vurayım onu. Tamam. 5 canı gitti zaten. Artık daha kolay. Ama kılıçla ona vurabilir miyiz bilmiyorum. O öldü. Tamam. Zafer. Geldik. Kaleye geldik. Kırmızı köy gibi bir yer işte, görüyorsunuz. Şurada değişik soru işaretli bir yer var.
Değişik yerlere gelmeye başladık şimdi. Kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Zaten birkaç saniye sonra 12 dakika oluyor. Ha, oldu. Tamam, o halde arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Sizden bu video 10 like isteyeceğim. 10 like gelirse yeni video gelecek. Eminim beğenmişsinizdir. Bu ara video atmaya çalışıyorum ama böyle aksilikli oluyor işte. Geçlikler oluyor. Zaten bir kaç gün video atamadım. Gerçi İzmir'de attım en son mu? Yok, Foça'da attım en son. Ondan sonra tatile gittiğimiz için bir adaya gittik. Atamadım hiç. Ama bugün zamanım olduğu için attım. Neyse arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olursanız, yorum atarsanız ve like atarsanız çok mutlu olurum. O halde görüşürüz ve bye.